Arkadaşlar merhaba. Bugün yanımızda Massey Ferguson 240S traktörü var. Bahçelerde kullanmak üzere birebir. Yusuf abim de biraz sonra burayı sürecek. Şimdi traktöre gelirsek arkasında da bahçe için Alpler'in yedili kültüvatörü var arkadaşlar. Bununla sürüyor burayı Yusuf abi. Bahçe için birebir. Motor da küçük zaten. Yedili de arkasında kültüvatörü var. Bununla bizim buradaki küçük çaplı bahçeleri kolaylıkla sürebilirsiniz, işleyebilirsiniz. Bu işler için birebir bir traktör ve kültüvatör diyelim. Arkasında tırmığı yok, gerek yok. Bunu kullanıyor musun abi şeyi? Silindiri. Düzlemek için bazen herhalde otsuz olduğunda mı? İkinci sefere değil mi? Otlar gittiği zaman ikinci seferde araziyi düzlemek için kullanıyor Yusuf abi. Onun dışında da herhangi bir şey yok motorun. Gayet uygun. Bahçeler için birebir. Yükseklik olsun, genişlik, uzunluk. Küçük yerlere girmek için birebir bir traktör. Şimdi Yusuf abi birazdan bize sürecek burayı. Hep beraber videoyu izleyelim. İyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ağaçların dibine kadar girebiliyor.
Yusuf abi biraz yüzeysel sürüyor arsayı. Çünkü altta gider boruları falan var. Su tesisatı var. O yüzden biraz yüzeysel sürüyor. Yani maksat otlarını almak. İkinci seferde daha temiz oluyor burası. Otlar kuruduktan sonra. Massey'in sesi yeter arkadaşlar. Boşuna reşat altını demiyorlar bu traktörü. Gördüğünüz gibi ağacın etrafında şu kadar bir parça kalıyor sadece. Yani 50 santim bir çap ağacın etrafında. Onun dışında küçük alanlardan kolaylıkla geçebiliyor. Küçük bahçeniz varsa bu traktör birebir. Şöyle kuşu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çıkan böcekleri arkasında geziyorlar traktörün. Çıkan böcekleri yiyorlar.
Videoyu izlerken arkadaşlar bir kanala abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Gördüğünüz gibi pamuk gibi yaptı araziyi. Otların da kurumasıyla birlikte ikinci seferde bahçemiz tertemiz olacak.